Herkese merhaba, ben Nil. Bugün sizinle Vahşi Afacanlar podcast'imizde hafif bir konu işleyeceğiz. Aslında pek bir hafif konu değil. Ben sadece daha rahat anlatabileceğim bir konu olduğu için bunu seçtim. Çünkü bildiğiniz üzere bir süredir yokum bilgisayarım tamirde. Ee, böyle olunca da hafif bir konuyla başlamak istedim tekrardan geri atılacağım dönemde. Bugün sizinle aslında hepimizin hayatında bir dönem belki de bakmış olduğu hayvanlarla ilgili konuşacağız. Bu hayvanlar hangileri? Guinea pig, beta balığı ve hamster. Yani bu insanlar aslında bu hayvanları alırken kendi pratiklikleri açısından ah kolay bir hayvandır diyerekten düşünerek alıyor ve fanusta balıklarla, küçük kafeste hamsterlarla ve tek başına yaşayan guinea piglerle karşılaşıyoruz. Bu pratik geliyor olabilir kulağa ama hayvan için tamamen bir işkence öncelikle. İlk bahsedeceğimiz hayvan beta balıkları. O kadar güzel bir hayvan ki bu arada ben kendime daha önceden beta besledim ve karakterleri inanılmaz. Yani düzgün bir bakım sağlandığında sahibine olan etkileşimleri bile bence çok inanılmaz. Ben kendisini çok seviyordum. Rahmetli, rest in peace diyelim ona <laughs> buradan. Birkaç sene önce benimleydi, lisedeyken bakıyordum kendisine. Ee, beta balıklarını hepimiz aslında tanıyoruz, görüyoruz. Parlak renkleri, uzun kuyruklarıyla çok dikkat çekiyorlar. O yüzden genellikle dekor. Hiçbir canlı dekor değildir. Dekor gibi görünürler. Küçük cam fanuslarda, bardaklarda, hatta vodka şişesinde bile bakıldığını ben gördüm. Ee, ama işin gerçeği şu, beta doğada pirinç tarlalarının geniş sularında yaşıyor. Yani aslında hareket alanı var. Oksijen seviyesi dengeli ve sürekli olaraktan su kalitesi değişiyor. Evde sağlıklı bir şekilde yaşaması için en az, burayı çiziyorum, en az on beş yirmi litrelik bir akvaryum, ısıtıcı ve filtre gerekiyor. Çünkü bu hayvan tropik bir hayvan, soğuk bir suda yaşayamıyor. Japon balıklarının aksine Japonlar biliyorsunuz soğuk suda yaşar. Ama bu hayvan sıcak su istiyor. Belli derecede suyunun takip edilmesi gerekiyor sağlıklı bir yaşam sürebilmesi için. Küçük kaplarda yaşayan betalar da bağışıklık sistemini kaybediyor. Yüzgeç erimesi yaşıyor ve aynı zamanda solungaç iltihapları ve ani ölümlerle karşılaşıyor. Ben bununla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, sosyal medyada gezinirken, TikTok'ta işte karşıma işte balığım fanusta yaşıyordu, öldü, çok seviyordum onu, çok iyi bakıyordum ona. Hayır, sen çok iyi bakmıyordun o balığa. Sen o balığa şiddet gösteriyordun adeta. Yani şöyle düşünün, sizi yaşamanız için gereken alan kocaman bir evde mi? Ve sağlıklı bir yaşam sürdürebilmemiz için kaliteli oksijene ihtiyacınız var. İşte belli bir hava sıcaklığına ihtiyacımız var ki hasta olmayalım. Bu balık da öyle. Eğer sen o balığını fanusa koyarsan sonucunda o balık öler. Öler. <laughs> Ölümle sonuçlanır yani, bu kadar basit. Bence anlaması zor bir şey de değil bu.
Betalarla ilgili bir yanlış bilgi de şu. Betalar yalnız yaşar. Evet, betalar yalnız yaşıyor. Ben bununla ilgili asla hani e, betanızı alın yirmi litrelik bir şeye, iki erkek betayı aynı akvaryumda bakın demiyorum. Hayır, bakmayın. Asla bakmayın. Ölümle sonuçlanır. Hiç gerek yok. Betalar birlikte yaşayabiliyor. Ama hangi betalar? Dişi betalar. Ama bunun için de tabii ki de sağlanması gereken e, ortam koşulları var. Yani sori, sorority Türkçe olarak galiba böyleydi. Sori, sorority, aynen. Sorority tank yapmak istiyorsanız, Türkçesi birazcık zor söyledim, kusura bakmayın. Ee, yeterli alanla, yeterli saklanma alanları ile birlikte ve geniş, hani bu tek bir beta için on beş yirmi litre dedim ama e, birkaç dişi betaya bakmak istiyorsanız bu akvaryum yirmi litre bile küçük. Çünkü yine sonuç olarak beta agresif bir balık türü. Yani saldırma eğilimi olan bir hayvan ve yeteri kadar dişi betalar içinde alan ve saklanma alanı sağlanmadığında hiyerarşi, yani kendi aralarında kim daha üstün, kim daha altta kavgalarından dolayı ölümlerle karşılaşabilir. Bu yüzden dişi betaları beraber bulundurmak istediğiniz bir akvaryum kurmak istiyorsanız ilk zamanlarda çok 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 dikkatli takip etmelisiniz hayvanın davranışlarını ve eğer kabarma gibi ve saldırma gibi bir davranış görürseniz anında o hayvanları ayırmanız gerekiyor. Çok net. Şimdi bahsedeceğim kısım benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü betaların aslında ebeveynliğiyle ilgili. Bundan şöyle bahsetmek istiyorum. Erkek betalar e, köpük yuvalar yapıyor bildiğiniz üzere. Ve bu yuvalara dişi gelip yumurtasını bırakıyor. Ve sonrasında büyütme işi tamamen erkek betaya ait. Yani dişi betanın annelik duygusudur bilmem nedir hiçbir şey yok. Büyütme işini tamamen erkek beta balığı yapıyor. Ve bunu nasıl yapıyor? Aslında tüm betaları, beta bakan herkesin görmüş olacağı bir şey bu. Baloncuk yuvası. Erkek beta baloncuk yuvası yapar. Ve dişi gelip buraya yumurtalarını bıraktığında, işi bitip gittikten sonra erkek beta yavruların büyüyeceği döneme kadar o hava kabarcıklarından eğer bir yumurta düşerse hop geri alıyor ağzıyla ve geri yumurtayı e, hava baloncuğuna yerleştiriyor ki büyüyebilsin, gelişebilsin. <laughs> Bence çok tatlı yani, mükemmel bir babalık yapıyorlar. Betaların e, yine gariban oldukları bir durumda. Arkadaşlar betalar etçil. Betayı sadece pulla beslemeniz yeterli olacak bir şey değildir eğer beta balığı besliyorsanız. E, bu ne demek? Siz sadece pul yemle beslerseniz o hayvan gerekli protein ihtiyacını karşılayamayacak. Çünkü betaların beslenmesinde kan kurdu e, gibi ya da böyle Su maymuncuğu mu deniyordu Türkçesinde? O hayvan hani minik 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 o mikroorganizma tarzı protein kaynağı olan canlı yemlerle beslenmesi çok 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 büyük fayda sağlıyor. Eğer canlı yemde kaldıramam, midem bulanır bilmem ne, hani böyle düşünüyorsanız da bunun için alternatif olarak da dondurabilirsiniz. Donuk yemler halinde tablet şeklinde suda çözdürüp sonra tekrardan betanızı bu şekilde besleyebilirsiniz. Bence çok güzel bir yöntem. Kesinlikle tavsiye ediyorum bunu ben. İlk bahsettiğim zaman da betalardan konu açıldığında bunu söyledim. Betalar sahiplerini tanıyor ve onları sadece bu yüzden dekor gibi görmemelisiniz. Siz onun hayatında varsınız ve o sizi tanıyıp size tepki veren bir hayvan. Yani böyle olduğu için yani bilmiyorum, hani kötü bakmaya ben benim içim el vermez açıkçası ve ben bunu bilerekten başka insanların da nasıl kötü bakabileceğini pek anlayamıyorum maalesef. Ve şunu da unutmadan betalarla ilgili son kez söylemek istiyorum ve diğer konumuza geçeceğiz. Ee, betanızın stres kaynaklı hareketler gösterip göstermediğini şuradan anlayabilirsiniz. Sürekli dipte duruyorsa, renk solması yaşıyorsa, en son ee, işte hareketliliğinde azalma, omurgasında bir eğilme, yani küçük kapta bulunmaktan dolayı yaşarlar bunu genelde. Görüyorsanız yanlış baktığınızın bir belirtisidir bu ve ölümle sonuçlanabilir. Ve bunun için benim tavsiyem, eğer hayvanınızda böyle şeyler görün, görüyorsanız e, hemen bir egzotik hayvan veterineriyle iletişime geçin ve ne yapabileceğinizi, nasıl bir tedavi uygulayabileceğinizi öğrenin. Nacizane tavsiyem budur. Şimdi konuşacağımız hayvan aslında benim kalbimde çok özel bir yer taşıyor. Çünkü ben daha yeni kendi hamsterımı kaybettim. Yani benim hayatımda tanıdığım öncelikle en özel hayvanlardan biriydi. Diğer baktığım hayvanlar da tabii ki de öyleydi ama Zero'nun hep bende yeri çok ayrı olacak. Yani gerçekten daha duygusallaştım. Ee, hamster bakımı ile ilgili konuşacağız ve hamsterlar çok yanlış bakılıyor ve benim gerçekten hani bilmiyorum, belki daha çok hassaslaştığım için şu an buna, hani hamster türüne karşı ee, biraz daha duygusal oluyorum bunları görünce. Hamsterlar gerçekten e, çok tatlı, sevimli, sahipleriyle çok güzel bağ kurabilecek, sizi anlayan, sizi dinleyen bence canlılar. Ben bunu kendi tecrübemle çok gördüm ve hani düzgün bakılan bir hayvanın saldırgan olması bence imkansız. Ben buna çok inanıyorum. Ben çünkü Zero'ya baktım.
Süre boyunca bir kere bile ısırılmadım. Veterinerine gittiğimizde bazen burnuna dokunurlardı. Hani bir tepki versin hayvan bize, bir ısırsın ama hayır, saldırmıyor, saldırganlık göstermiyor. Evet, fazla gıcık ettiğimizde bizi ısırırdı ederdi. Buna bir şey demiyorum. Ben normal zamanlarda konuşuyorum. Çünkü her hayvan zorlandığında ısırır ya da saldırır. Şimdi bakımı ile ilgili yapılan yanlışlara gelelim ve doğrularını konuşalım. Biliyorsunuz ki hamster genelde çocuklara alınan ilk evcil hayvan olarak geçen bir şey ki bence çok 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 yanlış. Bir çocuk bunun sorumluluğunu alamaz. Çok netim bu konuda. Ee, lise döneminde gittiğim dershanede ortaokula giden bir çocuk hamsterını dershaneye getirmişti. Hamster'ı keçeli kalemlerle boyamışlardı. Ben bunu kendi gözlerimle gördüm yani. Hamster'a herkes kötü bakmıyor, şey yapmıyor. Hayır abi, bakıyorlar ve hani ben bunu kaç defa gözlerimle gördüm. İşte hamster'ının kafesi küçücük, hamster'ın kafesinde yeterince talaş yok, hamster bilmem ne yıkıyor, ediyor. Yani ne yapıyorsunuz? Bir araştırma yapabilirsiniz ya da bunu <laughs> dinleyebilirsiniz. Bu kesinlikle bir yargılama değil bu arada. Ee, ben hiçbir şekilde hatasını düzeltmek isteyen bir insanı yargılamam. Ama düzeltmiyorsa yargılarım, orası çok net. Şimdi birinci yanlıştan başlayalım. Küçük kafesler. Ölüm kafesi. Eğer sen hamsterını kafese koyuyorsan bence ölüm kafesidir. Bu da çok net. Çünkü doğada hamsterlar geceleri kilometrelerce yol kat ediyor. Yani bu ne demek? Hayvan minik bir alanda olamaz. Çünkü bu hayvan doğada koşuyor, avlanıyor, kazıyor, bak işte bir sürü şey yapıyor. Ve bu durum küçük kafeste yaşaması hamsterın aşırı obezite, stres, tırnak deformasyonu, davranış bozuklukları, bunların hepsine neden oluyor. Çok küçük kafeslerde sürekli aynı noktayı kemirme, ter ısırma, hatta kendi tüylerini yolma davranışları görülebilir. Peki bunu daha önce hiç duymuş muydunuz? İkinci yanlış, sosyallik. Ee, çoğu tür tek başına yaşar ama insanlar dostu olsun diye kafese iki hamster koyuyor. Sonuç ne? Kavga, yaralanma, hatta ölüm. Hamster tek yaşar. Hamster bireysel bir canlıdır. Yani doğada da üreme dışında bir araya gelmiyorlar. O yüzden hamsterinizin yanına ikinci hamsterinizi almak ona iyilik değil, kötülük olur. O yüzden yapmayın dostlar. Beraber koymak, hani koyayım kavga ederler maksimum ne olabilir ki diye düşünüyorsunuz. Bunun sonuçlarını ben hemen size söyleyeyim. Ee, kuyruk to- koparmaları, enfeksiyonlar, kulak ısırıkları ve çok ciddi stresle sonuçlanıyor. Bu da eşittir ölüm. Yani basit anlatamayacağım böyle. Üçüncü yanlış, beslenme. Sadece çekirdek ya da mısır verilmesi çok yaygın. Hep herkes görüyor bunu ama bu beslenme şekli yağlı ve tek tip olduğu için karaciğer yağlanması, diş uzaması ve ömür kısalmasıyla sonuçlanıyor. Peki ben hamsterımı nasıl besleyeceğim o zaman?
Ee, genelde veterinerinizin de önereceği, benim de veterinerimin bana önerdiği bir yem markası vardı. Bu asla reklam değildir. Garden Mix. Bu yem türünü kullanabilirsiniz. Ekstra olaraktan da hayvanınızın diyetine e, haşlanmış yumurtanın beyazı. Benim hamsterım sevmiyordu bunu. E, salatalık, marul bunlardan verebilirsiniz içiniz full rahatlıkla. Ayrıca bir yanlış da hamsterların e, talaşları derin olmalı. Çünkü hamster kazıp kendini gömüp o şekilde uyuyan ya da kazan bir hayvan. Kafeslerinde kullandığınız talaş tozsuz olmalı ki e, hayvanda alerjik reaksiyona yol açmasın hem cildine hem solunum yolu olaraktan. Eğer hamsterınızın alerjisi olduğunu nasıl anlayacak, anlayacağınızı soruyorsanız cildinde tüyleri dökülmeye başlayabilir, gözlerinde sulanma görebilirsiniz ve talaşını kazarak uyumamayı seçebilir. Bununla ilgili de yine reklam değildir. E, Chipsy markasının talaşlarını ya da yine tekrardan Garden Mix'in talaşlarını kullanabilirsiniz ve küçük yani alçak bir tabaka yeterli olmayacaktır. Aynı zamanda hamsterınızın farklı dokulara da ihtiyacı var. Dediğim gibi farkına varmışsınızdır bence buraya kadar dinley- dinlediyseniz. Hamster bakımı kolay bir şey değil. Farklı türlerde dokulara ihtiyacı var. E, bu ne demek? Hindistan cevizi torfusu veya kum. Hayvan bunları arıyor ve hamsterlar suda asla yıkanmaz. Hamster kum banyosu yapar kendini temizlemek için. Bir diğer daha ekleyeceğim şey, pet shoplarda satılan kemirme taşları tamamen bir tuzak, tamamen bir tuzak. Bir daha bir daha belirtiyorum, tamamen bir tuzak. Hamsterınıza elma ağacı dalı almalısınız sağlıklı bir kemirme için. Öbür türdeki satılan şeylerde kimyasal vesaire bu tarz şeyler olduğu için böbrek taşına neden olabiliyor hayvanda. Peki, tüm bu bakımını doğru yapmazsak bizim karşımıza çıkabilecek hastalıklar neler? Islak kuyruk özellikle çok yaygın, çok tehlikeli. Stresli koşullarda ortaya çıkıyor ve birkaç gün içinde ölüme sebep olabiliyor. Aynı zamanda ileri seviye mantar enfeksiyonu yaşarsa hayvan, bu yıkandığında olabiliyor, işte kafes temizliği düzgün yapılmıyorsa. Bazılarında yani yav-, benim mesela Zero'yu ben aldığımda yavruyken aldığım yerden dolayı çok tekrar etti ve fazla artık hani ben sürekli veterinere götürüp sürekli haftada iki üç temizlememe rağmen tekrar eden bir mantar enfeksiyonu vardı ve bu bize de geçebilen bir şey. Evet, düzgün tedavisinin yapıldığında hayvanın hani bir hafta içerisinde bile sürmeden iyileşebilmesi çok mümkün. Ama ileri seviyeye giderse işiniz çok zorlaşıyor. Şunu da söylemek istiyorum. Hamsterınız sizi tanıyacak, sizin sesinizi tanıyacak, siz eve gelince heyecanlanacak, siz sabah uyanınca heyecanlanacak bir hayvan.
Çok özel bir hayvan ama çok yanlış anlaşılan bir hayvan. Şimdi bir diğer konumuz olan guinea piglerden bahsedeceğiz. Aslında halk arasında kobay ya da gine domuzu olarak biliniyor. Ama domuzlarla alakaları yok, bunu hemen belirteyim. Onlar Güney Amerika kökenli sürü hayvanları, sürü hayvanları, buranın altını çiziyorum tekrardan. Ve işte en büyük yanlış da burada başlıyor. İnsanlar onları tek başına alıyorlar. Yani tek bırakıyorlar ya da erkek bir guinea pig'de dişi bir guinea pig alıyorlar ki bir dünya bebek demek bu da. Hiçbir şekilde erkek guinea pig kısırlaştırılmadan dişi bir guinea pig'de bakılmaz. Bunu da küçük bir not geçerekten devam ediyorum. Guinea pigler yalnız bakıldığında depresyona giriyor. Sosyal bağları çok güçlü, sesli iletişim kuran ve birbirleriyle sürekli etkileşim halinde olan canlılar. Tek başlarına bakıldıklarında bağışıklık sistemleri çöker, kilo kaybı ve davranış bozuklukları başlar. Bir diğer kritik konu C vitamini. İnsanlar gibi guinea pigler de kendi vücutlarında C vitamini üretemez. Yani eğer beslenmelerinde eklenmezse skrorbüt denilen hastalık ortaya çıkıyor. Bu hastalıkta eklem şişlikleri, diş eti kanamaları, yürüme güçlüğü, iştahsızlık ve ciddi ağrılar görünüyor. Kısacası işkence dolu bir hayat. Yanlış bakımlarda sık rastlanan sorunlardan biri de küçük kafeslerdir ki işkence. Yine söylüyorum, hiçbir hayvan küçük bir kafeste bakılmamalıdır. Guinea piglerin hiç bakılmaması gerekiyor. Yani ebat olarak şöyle düşünün. Hamster'dan kat ve kat büyük, daha fazla gündüz de aktif olduğu için sürekli bir merak halinde, sürekli gezeyim, işte bakayım, sosyalleşeyim, onu yapayım vesaire vesaire. O yüzden küçük kafeste ne olursunuz bakmayın hayvanlarınıza, ne olursunuz. Ki küçük kafeste bakılması bu hayvanda ne sorunlara yol açıyor? Onları da hemen söylüyorum. Ee, ayak yaraları, omurga problemleri ve başka bir şey daha vardı. Ee, bir saniye, hemen notuma bakıyorum. Tamam, buldum. Aynı zamanda alan küçük olduğu için ee, ve uygun alt kullanılmadığı için genelde bu kafeslerde idrar yanıkları ve mantar hastalıkları da görülüyor. Dediğim gibi lütfen hayvanlarınıza doğru bakın. Öldürmeyin hayvanlarınızı. Yani sadece bir hayvan seveceğim diye bir hayvana işkence yapmak hayvan sevmek değildir. Bir beslenme yanlışı da tek tip kuru yemle beslenmemeli. Guinea piglerin diyeti çok daha zengin olmalı. İşte ee, sebzeler olmalı, saman olmalı, yani yonca dediğimiz. Ee, kuru maması tabii ki de olacak ama bunun yanında yani renklendirmemiz gerekiyor diyetlerini. Ve aynı zamanda guinea piglerde yani kemirgen oldukları için sürekli onların da dişleri uzuyor hamsterlar gibi ve bu dişlerin kemirecek bir yer bulamamalarından dolayı fazla uzaması hayvanın yemek yemesini engeller.
Aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum. Guinea piglerinizi kısırlaştırabilirsiniz. Lütfen guinea piglerinizi kısırlaştırın. Ee, guinea piglerin belli bir yaşa geldikten sonra dişileri için konuşuyorum. Doğum yapması onlar için ölümcüldür. Çok net. Yani toparlamak gerekirse aslında. Ha, bu arada guinea piglerinizin tüylerini de bakımını ihmal etmeyin. Çok fazla bilgim olmadığı için açıkçası kendi araştırmam üzerine konuşuyorum bakımları ile ilgili. Ben çünkü daha guinea pig bakmış bir insan değilim. Sadece araştırmalarımla size bu tavsiyeyi verebilirim. Ve aynı zamanda ben profesyonel bir veteriner hekim de değilim. Ben sadece hayvanları seven bir insanım. Bu nedenle kendi araştırmalarınızı yapıp veteriner hekimine danışmadan bir hayvan almanızı tavsiye etmiyorum. Alerjiniz varsa bir hayvan almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü guinea pig de hamster de alerji yapar. Benim alerjim var ve ben Zero'nun kafesini baktığım dönemde temizlerken astım ilacımı kullanıp alerji ilacı içmek zorunda kalıyordum bazen. Ve bu yüzden hayvana eğer bakabilecekseniz alın. Tekrar söylüyorum. Ve biz evcil hayvanlarımıza hayvan severler olarak bakarken şunu asla unutmamalıyız. Onlar süs eşyası değil. Doğru koşulları sağladığımızda mutlu, doğru koşulları sağlamadığımızda sadece mutsuz olmuyorlar. Gerçekten hastalanıyor bu hayvanlar. Gerçekten ölüyor. O yüzden doğru koşulları sağlayıp mutlu bir hayvana sahip olabiliriz. Ve sorumluluk tamamen bize ait bu konuda. Kendinize çok iyi bakın. Hayvanlarınıza da çok iyi bakın ve hepsini benim yerime öpün. Sizi seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.